Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Keçi Simulator oynuyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. Bu arada 3 oynuyoruz. Evet, 3 oynuyorduk, doğru ya. Ya bunu takalım. Polis arabasına binelim. Hadi. Kurdum. Oh be, şunu da buraya kırdım. Yes. Arkadaşlar, herkes eziyorum arabayla. Amacım o. Polisleri de döveceğim zaten. O polis arabasını uçurdum.
I need to go change my underwear.
Yok, GTA değil.
I don't have insurance.
Keçi Simulator oynuyorum. Simulator. Neyse, boşver. Arkadaşlar, burada çok gizemli bir şey.
More, please.
Elektriklendim. Arabaya elektrik verdim. Kendi kendine gidiyor. Benim sen fotoğrafımı mı çekiyorsun? Benim fotoğrafımı çekiyorlar. Hadi elektriklendik. Benim fotoğrafımı çekmeyin, yoksa sizi böyle elektrikle döverim. Adamlara bir hayat.
Biraz elektriklenelim. Dur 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 dur. Heykel çok. Heykelleki gerçek adam bulmalıyım. Dur. Bu mu heykelleki? Evet, buymuş heykeldeki gerçek adam. İşte buna al. Yapacağım şey yapacağım. Evet, adama tuvalet kırıldı arkadaşlar. Artık adamlar işeyemeyecek. Neyse. Efendim. Arkadaşlar bir sürü hayalet sürüsü çıkarıyorum. Lan dur. Bu duvara. Lan bu duvar resimde çiziyormuş. Bu duvar resim de çiziyor. Bu duvara resim de çiziyor arkadaşlar bu özellik. Resim de çiziyormuş. Güzelmiş. Arkadaşlar. Ne? Yanına yaklaştığım anda oldu bu. İmkansız. Arkadaşlar yüzümü göstereyim mi? Bence göstereyim. Hadi bakalım. Yüzümü de göreceksiniz.
Arkadaşlar bakın yüzüme tamamen görmeyeceksiniz ama maske takacağım. Evet. Gerçek yüzüm maskeli. Bir şey yani. Gerçek yüzüm öyle arkadaşlar. Artık bir de yüzümü göstereceğim.
This isn't good for my
Burada hani ben burayı kırmıştım. Oh be, patladı. Arkadaşlar.
You remind me of my ex. Is that a ghost? Or am I seeing things again?
Holy cow!
On. I can fly! You would have liked me when I'm angry. I will end you!
I will.
I drink! No, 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 no!
To the great factory.
Ooh, you frightened.